Herkese merhabalar. Mart ayında görebileceğimiz en kuvvetli soğuk ve kar yağışı sisteme sayılı günler kaldı. Böylesi Mart ayında 30 yılda bir gelir. Detaylara geçmeden önce güncel gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Soğuk bir paternin içerisindeyiz. Bir de bunun üzerine Sibirya kökenli soğuk hava dalgası ile birlikte özellikle Marmara ve Batı Karadeniz bölgesinde ağır kar yağışlarına tanıklık edebiliriz. Hayatı durma noktasına getirmesi beklenen deniz etkisi kar sağanakları birçok kişiyi şaşırtacak. Son verilere göre sistemimiz çarşamba akşamından itibaren giriş yapıyor. Soğumanın gücü arttıkça Karadeniz deniz suyu adeta buhar olup başta İstanbul olmak üzere Marmara ve Batı Karadeniz'de resmen şelale gibi akacak. Beklenen yoğun kar yağışları doğrultusunda tatminkar boyutta örtü ihtimali de yüksek görünüyor. Ayrıca havadaki termodinamik kararsızlıktan dolayı gök gürültüsü ve şimşek hadiseleri de kar yağışlarına eşlik edebilir. Yoğun kar İç Ege, Göller Yöresi, İç Anadolu ve Doğu Anadolu bölgesinde de 10 ve 11 Mart tarihlerinde bekleniyor. Birçok şehir kar yağışıyla karşı karşıya kalacak. Avrupa Birliği modeli ECMWF'ye göre sistemde blokaj olma ihtimali de yüksek görünüyor. Yani soğuk hava ve kar yağışı 6-7 gün boyunca sürebilir. Tabi bu durum netlik kazanmadı ancak dikkat çeken detayı da sizlerle paylaşmak istedik. İstanbul adına geçtiğimiz Ocak ayında gelen sistemle denk olma olasılığı var. Şu anki koşullarda bile özellikle şehrin iç kesimleri başta olmak üzere sahil noktalarda dahil olmak üzere örtü yapabilecek türden yağış var. Ağır kar sağanakları E5'te bile ulaşımı durma noktasına getirebilir. Ankara'da kar yağışı 10 ve 11 Mart'ta bekleniyor. Başkent yeniden beyaza bürünecek. İzmir'de ne yazık ki bu sistemin kuru soğuğunu çekecek gibi görünüyor. Detayları aktarmayı sürdüreceğiz. Sorularınız varsa yoruma bekliyoruz.